Lahmacun Oyun'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Team Fortress 2 oynayacağız. Tek başımayım. Of, kim kapışıyor acaba, çok merak ettim. Şimdi karşı takımın mekanına gideceğiz. Bir macera yapalım. Bundan yanlış mı geldik? Allah. Elini. Ananı sikeyim, kim vurdu lan? Ulan şerefsiz. Bu neymiş? Yeni inşa edildi.
Mission ends in 60 seconds.
Öyle şunu aç. Tamam, geri. Altı tamam. Altısı tamam. Tamam hocam. Tamam. Madem öyle ona geçelim mi, deneyelim. Dur lan.
Mission ends in 30 seconds.
Onu nasıl yaptık lan? Ay şerefsiz. Olsun, o da iyiymiş. Şurada adam mı var? Aynen öyle, şurada var. Öldürün mü lan artık ananı? Abi adamlar beni roketle uçurdu. Bizi sen orada ananı ya. Oha oha. Ortalık bayağı bir karıştı. Seni öldüren Doktor Gizmo. Ulan Gizmo. Kaybetmişiz lan. Aa. Şunu alalım.
Mission begins in 60 seconds.
Oo, kırmızı takımdayız, tamam. Hazırlık. Aa. Hepiniz bağırıyorsunuz, öküz gibi oynuyorsunuz. Ulan bunlar. Öyle deli deli sık. Aynen öyle. Bu arada benimle oynamak isteyen Steam'den oyunu indirsin.
Mission begins in 30 seconds.
Server'ı kursun. Birlikte oynayalım yani, o sorun değil. Abi ben daire mi çiziyorum, ne yapıyorum?
Mission begins in 10 seconds.
Çok az kaldı. Cidden çok az kaldı.
4, 3,
2, 2, 1, 0. And başladı. Hadi. Hadi. Al silahımızı da elimize alalım. Başladı. Hangi deli lan o? Geçici geç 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 geç. Allah. Ben buraya nasıl çıkmışım lan?
Alert. Our control point is being captured.
Hacı sen ne nasıl oraya çıkıyorsun ya? Ben de çıkmak istiyorum. Tamam o zaman biz de böyle gidelim. Evet tam zaten yine aynı yere çıktık. Buradan nereye gidelim? Oradan nereye gidelim? Şey değiştirelim. Ne alalım?
Our control point is being captured.
Hadi casus olalım. Aa öldük lan.
The enemy has received additional time.
İyi, tamam. Öf, hapşırasım geldi. Sen ne yapıyorsun hacı? Altın şapka, altın değilmiş lan. Evet tamam. Şimdi 5. Hop tamam. Şimdi oradaki mavi takımlardan. Aynen öyle. Da Sineki Asyan. Öyle birinin. Aa bak ben burada ölmüştüm değil mi? Efendim yavrum. Efendim yavrum. Gel oha. Oo, öküz. Dur dur ben de şimdi konu geçeyim de sen gör. Hangisiymiş tamam. Oha amına koyayım. Heh, gelsin o adam, ağzına sıçacağım ben adamı. Ve hala spy. Evet tamam değişti.
Aha spy. Sen bizden misin yavrum? Allah. Hacı. Ay geç şuna, şuna geç.
Received additional time.
Hacı o bizden değil ya. Ananı. Of şerefsiz. Pezevenk. Hacı başka şey geçeyim ya. Senin hiç denemedim abi. Medikçisin sen galiba. Of of oy. Of ne güzel gitti be. Medik atıyoruz galiba biz. Kendimizi korumak için. Bu da medik. Medik savar. Aa şarjı yok lan. Acı gel. Acı gel. Allah sen bizden değilsin ki ben size medik atıyorum. Medik, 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 medik yavrularım, medik, medik. Medik yavrularım, medik. Medik isteyen var mı? Allah. Alın yavrularım medik. Alın, alın medik yavrularım. Ya acı sen nasıl şarj olacaksın ya? Hadi bize göreve gidelim, ne yapalım? Neşter isteyen var mı yavrum? Beleşe aşı satılır. Sağlık ocağına gelin. Acı ne oluyor lan? Aa, öldüğümüz iyi oldu. Sniperci olalım. Tamam. Of abi. Of. Öldüremedin şunu da. Aferin. Beni öldüremedin ama olsun. Bakalım diğer silah neymiş? Oo tamam tamam güzel bak. Uf, şah katanaya bak be. Heyt yavrum heyt. Açıl lan.
Alert! Our last control point is being captured.
Lan adam uçuyor mu? Aha. Hadi be bir tane daha patlasam var ya.
Alert! Our last control point is being captured.
Bir tane daha fırlatsam adam bende ama. Şunu alalım da.
You failed!
Abi medikçi vardı ya. Öküz medikçiler. Oha amına koyayım. Oha.
Sınıf değiştirelim bari.
Mission begins in 60 seconds.
Ah tamam hacı, bak bu iyi. Seviyorum ben bu adamı. Hazırlık ve başla.
Play ball!
Ay sikim. Öf. Sen de mi açılmıyorsun lan? Açıl. Açıl lan. Ay sikeyim ya gel.
Mission begins in 30 seconds.
Ah tamam. Biz bunu böyle hazırlık yapalım. Hatta dur. Bak böyle. Oh. Yes. Aşkım.
Mission begins in 10 seconds. 5, 4,
4, 3, 2, 1. Başladı. Medic. Amına koyayım, sen bizi buradan mı bekliyordun? Ah şerefsiz. Gözlere bakalım koyayım. Aa, hadi Allah. Adam var gençlik. Adam var dediler, geldik. Oğlum siz neden öylesiniz lan? Tamam mı? Ben ölmekten sıkıldım yani. Çıkayım ben. Bir daha öleyim de çıkayım yani. Bak hiç bu olmadım, hadi bu olalım. Ya da dur lan. Bu. Ölmekten sıkıldım lan ben. Of leş gibi hızlı koşuyor lan. Gel hacı. Ah, ah, ah. Hacı aparkat. Ah tamam hadi gel. Tamam hacı. Burada hacı. Hacı sen koşamıyorsun ama. Ehey. Hep your mate. Neşter. Neşter isteyen var mı yavrular? Ay ananı sikeyim tamam. En azından hasar vermişiz. Dur lan bir de şu olayım. Bu hiç olmadım demiştim. Hacı senin saçın neden o kadar güzel ya? Kıskandım bak ben. Ah çilek. Çileği severim dostum. Ama bazukayı daha çok. Şimdi bunu sizin ağzınıza sıçacağım yavrularım, bekleyin. Sonra da zaten videoyu kapatırım.
Adam mı var mı? Adam varsa bekleriz. Şişe gelin lan. Amına ki. Aç şunu. Ay ananı sikeyim, nereden vuruyorsunuz? Haydi. Adam orada pusmuş beyler. Video izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Abone olun işte, olun. Abone olun. Abone olmanız lazım, lazım. Çok lazım. Tamam mı? Abone olun. Abone olun hacı. Abone olun. Abone, abone. Bana abone, bana abone. Dur lan. Bu ne işe yarıyormuş? Aa. Dur lan F2'ye bas lan, F2. Anam kim yerleşmiş.
Sentry going up.
Ah tamam. Tamam evet. Allah. Ağzını sıçtık makinenin.
Packing up.
Victory.
Aa bak kazanmışım. İyi iyi. İyi sonunda kazandık sonunda. Hı, hı, aa. Amına koyayım sizin amınıza koyayım. Kazandık mı? Ah.
Mission begins in 60 seconds.
E madem öyle. Ve havaya sıkıp da bırakalım. Değil mi? Şöyle mermiyi boşaltayım. Sık hacı, sık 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 sık. Boşalt boşalt boşalt. Boşalt hacı da öyle bak. Öyle bitirelim. Buracı seni boşalt. Hey hey hey.
Mission begins in 30 seconds. Mission begins in 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1.
2, 1. Hadi hadi bir tur daha oynayalım. Hadi sizin için bir tur daha. Ki mermilerimizi tükettik. Sıçtık Cafer Bezitir. Sen patlar mısın hocam? Patlamazsın ha? Patlamazsın ha? Aa, oyun başladı lan. Ana.
Alert! The control point is being contested.
Allah kasma. Dur lan. Şunlardan bir tanesini kuralım. İkiyi kurucu.
Appreciate it, Doc.
Ha, tamam.
Ben şimdi medikinatör mü? Tamam mı hacı?
I'm moving this.
Tamam hacı. Bir tane de tamam. Yeterli metal yok hacı. O değilmiş. Allah. Ananı sikeyim. Acı iyi bir orada, iyi bir orada. Ben karışmıyorum. Siz de iyi.
Is being captured.
Hadi lan alacağız. Alacağız onu, alacağız. Almışız zaten. Aa iyi değilmiş lan bu. Hay Allah bizi bela. Yeter lan, ben videoyu kapatacaktım. Videoyu kapatmayı unutmuşum bakayım. Abi sen öyle nasıl uçuyorsun? Hayır. Hayır, hayır. Adam mı geldi? Oy yine gelmiş ya. Cıyır cıyır yanıyor bak. Şu gözlerin seksiliğine bak. Bırakayım, neredesiniz? Allah Allah senin belanı versin. Görmüyor musun beni? İyi hadi, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve yorum atmayı da unutmayın. Uzattık, hadi bye, hadi hadi görüşürüz.